Merhabalar efendim. Emir Sultan Hazretleri bizim dinimize girin, çok da para veririz. Emir Sultan Hazretlerini çok seven Ahmet isminde biri vardı. O şöyle anlatıyor. Beni 6 arkadaşımla birlikte bir papazın hizmetine verdiler. Papaz teklif etti bize. Bizim dinimize girin. Hayır, girmeyiz dedik. Eğer kabul ederseniz size eziyet yapılmaz. Hatta hepinizi evlendiririz. Çok da para veririz, zengin ederiz. Biz itiraz ettik yine. Asla dinimizi terk etmeyiz dedik. Papaz kızdı. Peki dedi, siz bilirsiniz. Bir daha bu teklifi yapmadı. Nihayet yortu günü geldi bu kafirlerin. Hepsi içki içip zıkkımlandılar ve sızdılar. Ben zincirlere bağlı vaziyetle yatıyordum. Nihayet uyudum. Rüyada Emir Sultan geliyor diye bir ses duydum. Sesin geldiği tarafa baktığımda yeşil cübbeli, nurani bir zat gördüm. Yanıma geldi ve çözdü zincirlerimi. Dedi ki, kalkın çabuk, terk edin burayı. O anda uyandım. Gördüm ki zincirler çözülmüş gerçekten. Fırlayıp kalktım hemen. O kalın zincirlerden kurtulmuştum. Sessizce dışarı çıktım. Gidip uyandırdım diğer arkadaşları. Hepsinin de zincirlerini çözüp anlattım olanları. Papazların hepsi sarhoş. Kılıçları duvarda asılı duruyor. Nöbetçiler de sızmış uyuyordu. O kılıçları alıp çıktık hapishaneden, deniz kıyısına vardık hemen. Baktık ki kıyıda bir sandal var. Ona binip açıldık denize. Sağ salim geldik evimize. Sonra Bursa'ya gittik. Bu büyük veliyi ziyaret edip Fatihalar gönderdik ruhuna efendim. Fi emanillah.